Nereden biliyorsun hoca efendi? Ben bakıyorum, bazen merak ediyorum. Yani elhamdülillah o fitnevizyonun ekranına bakmaya istesem de vaktim yok, oturup bakamam da hani şeytana nefse uyayım da bir oturup bakayım desem zaten bakacak vaktim yok. İstesem de bakacak vaktim yok da merakımdan araştırıyorum. Mesela internetten giriyorum. Televizyonlarda yayınlanan hangi programlar var? İçerikleri hakkında iyi kötü bir bilgi edinmeye çalışıyorum. Toplumu analiz edebilmek için yani. O programlardan iyi kötü internet üzerinden haberdar olmaya çalışıyorum. İçeriklerinden haberdar olmaya çalışıyorum. Sonra bakıyorum hangi program ne kadar izleniyor. Mesela çırı, yani artık yarı çıplak diyemem, yarı çıplak diyemem. Çırılçıplak vaziyette erkekleri ve kadınları bir adanın içerisine doldurup onlara bir şeyler yaptırılan bir program. O program, hani diyorum ki ya bu Müslüman toplum tamam hani şöyledir böyledir ama yani bu kadar mı ileri derecede bir azgınlık, bu kadar mı ileri derecede bir sapkınlık bu toplum içerisinde baş vermiş, baş göstermiş, bu kadar da olamaz ya diyorum. Yani her ne kadar televizyonda böyle bir program yayınlansa da herhalde kimse izlemez diye hüsnü zan ediyorum. Bir giriyorum izlenme şeylerine, bilgilerine, reyting şeylerine, rekorlarına bir bakıyorum yayınlandığı gün o program reyting rekortmeni, en çok o izlenmiş. Mesela atıyorum hangi gün yayınlanıyor? Pazartesi günü. Pazartesi günü bütün mevcut televizyon kanalları içerisinde en çok izlenen program onu gösteriyor. Oradan anla bu Müslüman toplumun ne hale geldiğini. Hangi program yayınlandığı gün reyting rekortmeni oluyorsa, en çok izlenen program o program oluyorsa sen oradan bizim ne halde olduğumuzu rahatlıkla anlayabilirsin. Bunu anlayabilmek için bakıyorum zaten onu. Onun için muhterem Müslümanlar, buraya nereden geldik? Allah'tan öyle bir korkacağız ki her ne kadar şu an itibariyle mümin olsak da, Müslüman olsak da, abid zahit olsak da son nefeste imanımızı kaybetme tehlikesi üzere her an yaşadığımızı aklımızdan çıkarmayacağız. Aklımızdan çıkarmamız bile son nefeste imanımızı kaybetme tehlikesinin hakkımızda var olması için yeterli bir sebeptir.